İnananların cennete yardımlaşarak ve yarışarak koşmaları için özel bir gayret gerekmektedir. İşte bu özel gayreti Kur'an üç basamak olarak bize öğretmektedir. Ali İmran yüz otuz üç, Hadid yirmi bir, cennete yardımlaşarak ve yarışarak koşun. Bakara yüz kırk sekiz, hayırda yardımlaşarak yarışın. Maide iki, takvada yardımlaşarak yarışın. Cennete koşun, yardımlaşın, yarışın. Müstaklen varım ve muhtarım iddiasını reddetmek, ilahlık hissiyatından temizlenmek için karar verin. Ace, çabuk olun. Bu konuda sallanmayın. Bir yarış içerisindeymiş gibi bu kararınızda sabit durun. Ve karar kulvarından çıkmayın. Bu kararı almış olanlar birbirinize kararınızı, istikametinizi hatırlatın. Unutmayın, unutturmayın. Diğer kural neydi? Hayırda yardımlaşarak yarışın. Yani almış olduğunuz ilahlık hissiyatından temizlenme kararına uygun fiiller ortaya koyun. Ve Enfal yetmiş iki gereği bu konuda yardımlaşın. Ve birbirinize ben çabuk olacağım yarışında, ben çabuk tamamlayacağım yarışında olun. Çünkü bu kararın fiilleri ve sonuçları kişisel değildir. Ben çabuk tamamlayacağım kararının fiilleri ve sonuçları kişisel değildir. Üçüncü kural, takvada yardımlaşarak yarışın. Bir inananın Allah'a karşı bir dunihi ilah olaraktan, bir inananın Allah'a karşı bir dunihi ilah olmaktan utanarak ilahlık hissiyatından temizlenme kararı ve bu karara uygun fiiller ortaya koyması bir bütün olarak o inananın takvasını oluşturur. O inananı takva ehli yapar. İşte bu utanma halinizin derecesini, gayretini yükseltme konusunda da yardımlaşın ve yarışın.
diğer yarışlardan takva başlığı altında ayrılan incelik şudur ki, cennete koşma, cennete koşma kararlarını konuştuk. Şudur dedik. İkincisi, hayırda yardımlaşın, şudur dedik. Evet, işte onları yaparken takva da onlar, takva olarak da onlar var ama bir fark var. İşte onları yaparken eğer Allah'a karşı bir dunihi ilah olmaktan utanarak yaparsanız o zaman o işler takva elbisesiyle olmuş olur. O işlere takva libası giydirmiş olursun. Yani bir işi takva yapan Allah'tan utanmaktır. Bu çeşitli şekillerde geçer Kur'an'da. Çekinmek, korkmak ama hepsinin özü utanmaktır. Dolayısıyla takvada yarışın demek, hayır fiillerinde yarışın değil. Zaten o hayırda yarışma. Cennete koşunun şartını yerine getirmektir. O da tamam. Ama onlara takva elbisesi giydirin demektir. Yani Allah'tan utanarak yapın. Ne kadar Allah'tan utanma derecenizi, gayretinizi yükseltirseniz takvada ilerlersiniz. Evet. Böylece dunihi ilah olarak Allah'a karşı yapılan edepsizliklerden kurtulma yolunda birbirlerini tetikleyen ve yükselten yardımlaşma ve yarışmalarla bir an önce ölüm gelmeden hak yolda kazanılmış değişiminizi tamamlamış olursunuz. İlahlık hissiyatından temizlenip Allah'a teslim olmak isteyen, hak yolda kazanılmış değişimini gerçekleştirmek isteyenlere Allah yardım edeceğini vaat etmektedir. Biraz önce ayetlerde okuduk. İşte böyle bir yardım isteme duasını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz inananlara öğretmektedir. Allahümme elhimni rüşdi ve egizni min şerre nefsi. Allah'ım bana rüştümü ilham et, nefsimin şer hallerinden de sana sığınırım. Yani Allah'ım hak yolda kazanılmış değişimimi gerçekleştirebilmenin yollarını, hallerini bana hissettirerek öğret ve uygulat.
Bana rüştümü ilham et diyoruz ya duada. İlham et. İlham, insan için ilham nedir? Rabbin ona bir şey ilham etmesi, onda neyin açılması olur? Onun tarifini de bu duanın içerisinde böylece koymuş oluyoruz. Allah'ım hak yolda kazanılmış değişimimi gerçekleştirebilmemin yollarını, hallerini bana hissettirerek öğret ve uygula. İşte ilham budur. Hissettirerek, hissederek öğrenmek. Allah bir kuluna bir şeyi lütfuyla ilham ederse ona hissederek öğretir ve uygulatır. Onun malı olur o. Hissederek öğrenmek. Dolayısıyla duada diyoruz ki, bakın öğret demiyoruz. Allah'ım bana hissettirerek öğret ve uygulat. Ayrıca nefsimi ilahlık hissiyatına büründürecek şerlerden de sana sığınırım. Lütfen beni muhafaza ediver ya Rabbi. Amin. Bu manadadır o dua. Ayrıca inananlara hak yolda kazanılmış değişimi sağlayan, yöneten Allah'ın kanunu onun Er-Reşid esmasıdır. Dolayısıyla bu ayette geçtiği için, bu, bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öğrettiği duada geçtiği için konumuz oldu. Er-Reşid esması da dua amaçlı zikrullah olarak değerlendirilebilir. Zikrullahlar aslında duadır. Dua olarak detayına şimdi konumuzdan uzaklaşırız diye korkuyorum, bağışlayınız. Bu yüzden zikrullah dendiği zaman akla dua gelmelidir. O esma ile dua. Yine Rabbimizin ahireti isteyenlere yardım etme vaadi e, sebebiyle bu duayı okumuşken e, bazı e, paylaşımlarımızda yine benzer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu, bu amaçla öğrettiği duaları e, paylaşmıştık. E, onları da bunun yanına hızlıca sıralayayım. E, o, o konuyu tamamlamış gibi olsun. Ama bu duaları daha önce başka konuların içerisinde görmüştük. Allahümme inni es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhubbike. Allahümme ahriç min zulümatil vehmi ve ekrimni bi nuril fehm. Allahümme inni eûzu bike en üşrike bike şey'en ve la alem ve estağfurke lima la alem inneke entel allamul guyub.
Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Allahümme rahmeteke ercu fe la tekini ila nefsi tarfete aynin ve aslıh li şani küllahu la ilahe illa ente. Allahümme inni es'elüken tuhyi kalbi bi nuru marifetike ebeden. Bu duaları da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine hak yolda kazanılmış değişim elde etmek için Rabbimizden yardım dileme duaları olarak bize öğretmektedir. Bu, bu duaların içerisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği bu duaların içerisinde, bu dualar bir edebiyat değil. Bu duaların içerisinde yüksek derecede ilim, yüksek derecede matematik vardır.